Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli soslu antrikot pişireceğiz. Hazırlaması beş dakika, sadece bir gece dolapta beklemesi gerekiyor. Hadi başlayalım. İlk olarak domates sosuyla başlayacağız. Ee, tabii şu an domatesin mevsimi olmadığı için ben yazın hazırladığım konservelerden yardım alacağım. bir kilo domates rendesi yeterli geliyor. Şimdi bu domates sosunda pişecek. Her şey bu domates sosunda. O yüzden bunu lezzetlendireceğiz. Önce biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Ee, şimdi domates salçasını ekleyeceğim. Biber salçası ekleyeceğim. Biber salçası çok güzel bir aroma katıyor. Sirke ekleyeceğim. Ben elma sirkesi ekliyorum. Çok değil zaten, böyle bir yemek kaşığı kadar yeterli geliyor. Şimdi sarımsak koyacağım. Biraz bol sarımsaklı, bu sizi korkutmasın. Ee, benimkiler birazcık kalın olduğu için normalde yedi sekiz diş giriyor. Ee, altı tanesi yeterli gelecektir. Şimdi böyle bir sarımsak sıkacağı ile hepsini içine sıkacağım. Şimdi daha da lezzetlendirelim sosumuzu. Taze biberiye ve, biberiye ve kekikle böyle hiç doğramaya gerek yok. Böyle koparıp içine ekleyin yapraklarını. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Tuz eklemeyeceğim. Tuz eti e, sertleştireceği için sadece pişerken ekleyeceğim. Ve karıştırıyoruz. Bütün malzemelerin birbirine karıştığından emin olana kadar. Sosumuz hazır. Böyle derin bir kase olması gerekiyor. Çünkü bütün etlerin bu sosla temas etmesi gerekiyor. Daha doğrusu sosun altında kalması gerekiyor. Böyle elimizle hepsini içine yerleştiriyoruz. Ben altı adet antrikottan hazırladım. Bu da yaklaşık bir kilo geliyor. Ee, bizim aile biraz kalabalık olduğu için tam böyle dört beş kişilik bir aile için yeterli. Ama daha küçük bir aileniz varsa yarım ölçek hazırlayabilirsiniz.
Şimdi antrikotlarımız hazır. Bunu akşamdan hazırlayıp bu şekilde ister kapaklı bir plastik kapta veya böyle cam kabı iyice streçleyip, çünkü buzdolabı sarımsak kokabilir. <laughs> O yüzden çok iyi bir şekilde streçleyin ve dolaba bırakıyoruz. Sonra bir gün sonra akşam yemeğinden üç dört saat önce dışarı çıkarmanız gerekiyor. Çünkü yaklaşık üç saat kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu streçleyip dolaba kaldırıyorum. Ben tabii ki çekim için dün akşamdan hazırladım ve buzdolabında beklettim. Bir saat önce de çıkarttım. Şimdi pişmeye hazır. Buzdolabından çıkarır çıkarmaz pişirmeyin. Bir oda sıcaklığına gelmesini beklememiz lazım. Ben böyle çömlekte pişireceğim. Eğer evinizde çömlek varsa çok daha lezzetli oluyor ama yoksa da şart değil tabii ki. Tencerede de pişirebilirsiniz. Çünkü önce ocakta pişireceğiz. Sonra en son fırına atacağız. Önce etleri düzgünce içine yerleştireceğim. Hop. Şöyle. Çok düzgün <laughs> oldu. Üst üste gelmelerinde hiçbir sıkıntı yok. Çünkü zaten domatesin sosuyla pişecekler. Böyle en sonuncuyu da koyup şimdi sosu üzerine dökeceğim. İçinde kalmadı. Evet, hazır. Bu şekilde sosu da her yerine yaydık. Tuzunu şimdi ekleyeceğim. Son olarak da tereyağını koyacağım. Şöyle. Tam bir gün sonrasındaki bu sarımsak kokusu sizi korkutmasın. <laughs> Çok lezzetli oluyor gerçekten. Üzerine pişirme kağıdıyla kapatacağım. Kapak koymuyoruz çünkü o buharının içine akmasını istemiyoruz. Tencerede de yaparsanız yine tencerenin kapağını değil, böyle bir pişirme kağıdını. Hatta şöyle sesimle <laughs> karıştı ama şöyle bir buruşturup açarsanız daha güzel şekil verebiliriz. Çünkü her yerini kaplayacak şekilde içine yerleştiriyorum. Çünkü hava dağılmasını istemiyorum. Ve hazır. Kaynayana kadar yüksek ateşte tutacağız. Kaynadıktan sonra kısa alacağız ama en kısa alıp e, böyle etin tel tel ayrılana kadar neredeyse iki üç saat pişireceğiz. üç saattir bekliyorum. Şaka tabii ki. Ama etim üç saattir pişiyor. Şimdi son on beş dakika bir fırına vereceğim onu. Ama hiç şart değil bu arada. Böyle de final yapabilirsiniz, sonlandırabilirsiniz. Çok güzel pişti. Şöyle bir eti göstermek istiyorum size.
İster böyle didikleyerek, isterseniz de bu şekilde sunabilirsiniz. Soslu antrikota pilav ve püre çok yakışıyor. Ben bugün pilavla yiyeceğim. Bu tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tadım zamanı. Çok güzel.